Genizdeki o sırlı döngüyü biliyor musun? Ve genizdeki o sırlı döngüyle duygu ve mantığını kolayca yönetebilirsin. Bunu biliyor musun? Ve bu videoda bunu sizinle birlikte konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Serkan Dal. Bugün genizdeki o sırlı döngüyü konuşacağız ve beynimizin sağ sol loblarını. Buna çok ihtiyaç duyarız. Beynimizin lobları var. Sağ lob ve sol lob. Ve günlük hayatta bu lobları kullanırız. Sağ lobumuz duygusal lobumuz ve duygusal tarafımız. Sol lobumuz mantık ve sayısal tarafımız. Örneğin bir orman düşünün. Bir ormana baktığınızda benim sağ lobum tamamen ormanı görür. Hepsini görür. Olduğu gibi görür. Bütüne bakar. Benim sol lobum ormandaki bir ağaca bakar. Hatta gider çürük bir ağaca takılır kalır. Eleştiri yapar. Kritik yürütür. Duyguları anlamada, yönetmede, kendi duygumu anlamada, yönetmede, başkasının duygusunu anlamada, yönetmede ben sağ lobuma ihtiyaç duyarım. Bazen duygusal olurum. Oradan çıkmak için sağ lobuma ihtiyaç duyarım. Bazen bilinçaltımda bir şeyi değiştirmek isterim. Sağ lobuma ihtiyaç duyarım. İlişkilerimde daha duygulu olmak isterim. Duygusal değil, duygulu olmak isterim. Daha verimli olmak isterim. Daha derine inmek isterim. Sağ lobuma ihtiyaç duyarım. Yani benim sağ lobum ve sol lobum günlük hayatta benimle birlikteler. Her ikisine de ihtiyacım var. Ancak bazı yerlerde daha etkin olabilmek için, duygumu yönetebilmek için ve o duygudan çıkabilmek için sağ lobuma ihtiyaç duyarım. Bazen bütünü görebilmek için sağ loba ihtiyaç duyarım. Bazen detaya inebilmek için de sol lobuma, mantık, buna ihtiyaç duyarım. Peki ne zaman duygu beyni, ne zaman mantık beyni? Bunu fark edebildiğinde etkin bir kişi alanına gelmeye başlarsın. Şimdi bu konu burada dursun. Gelelim geniz ne alaka? Kaliforniya Üniversitesi'nde bir çalışma yapılıyor. Uzun bir soluklu çalışma. Bizim burnumuzda e, hava boşluklarımız var değil mi? Geniz döngüleri diyoruz buna. Her bir buçuk saatte bir bir burun deliğinin açıldığı tespit ediliyor. Çok enteresan bulunuyor. Her bir buçuk saatte bir sağ e, burun deliği açıldı. Bir buçuk saat sonra sol burun deliği. Tekrar sağ, tekrar sol, tekrar sağ, tekrar sol. Her bir buçuk saatte bir burun deliğin birisi açılıp ve genişliyor. Çok enteresan bir bilgi değil mi? Nasıl bir döngü? Bunun bir sırrı olmalı. Neden böyle bir şey var bu beden yapısında?
Tekrar araştırma derinleştiriliyor. Araştırma raporu da bende kayıtlı. Ve tekrar bakıldığında şu tespit ediliyor ikinci aşamada. Sağ burun deliğim açıldığında sol beynim çalışıyor. Sol burun deliğim açıldığında sağ beynim çalışıyor. Çok enteresan. Bakın zıt. Şimdi sağ burun deliğim açıldı. Buradan hava alıp veriyorum. Sol beynim yani mantık beynim çalışıyor. Şimdi sol burun deliğim açıldı. Buradan hava alıp veriyorum. Ve şimdi sağ beynim çalışıyor. Bu da bulundu. Bu da çok enteresan. Yani burun delikleriyle karşılıklı bir e, beyin lobları çalışıyor. Örneğin şu anda ben sizinle konuşuyorum. Benim ne diyelim ki sağ burun deliğim açık, sol beynim şu an aktif, mantık beynim. Ya da sol burun deliğim açık, oradan hava alıp veriyorum. Şu anda sağ beynim yani duygu beynim aktif. Çok özel bilgi. Neden biliyor musunuz? Çünkü sağ beynim duygu. Şu an sol deliğim açıksa ben sağ beynimi kullanıyorum. O anda sağ beynim bana lazım mı değil mi? Ya da sol beynim mantık. Şu anda bana hangisi lazım? Dolayısıyla bunu tespit edip değiştirebilirsin. Ki çalışmanın üçüncü adımında. Peki ben bu burun deliklerimi zorlayarak, müdahale ederek onları yönetebilir miyim, yönlendirebilir miyim? Beynimi değiştirebilir miyim? Mantık ve duygu beynini change yapabilir miyim? Evet. Burun deliğimi kapattım diyelim, solu kapattım şu anda ve biraz zorluyorum. Kapalı ya çünkü diğeri. Şu an burası açık. Bu kapalı diyelim. Buradan nefes alıp veriyorum, nefes alıp veriyorum. Bunu biraz çalışıyorum. Biraz çalıştıktan sonra sağ burun deliğim kapalıyken açıldığı anda benim beynim sağ lobdan sol loba, mantık lobuna geçiyor. Çok enteresan değil mi? Ve bu da kanıtlanıyor. Şöyle bir bilgi de var. Yoga tarihinde zaten yogacılar beyin seviyelerini değiştirebilmek için, beynin dengeleyebilmek için zaten bunu yapıyorlarmış. Yoga tarihinde bu bilgi de var. O ünlü yogacılar, eski kadim yogacılar burun deliklerini kullanarak beyinlerini yönetebiliyorlarmış. Şu anda bana duygu beynimi lazım, mantık beynimi. Ve şu anda bir olay yaşıyorum, duygudan çıkmam lazım, hemen mantığa geçeyim. Ya da şu an bana mantık lazım değil, biraz beyinle çalışayım, bilinçaltıyla çalışayım. Hemen öbür tarafa geçeyim. Bakın çok enteresan bir bilgi. Peki bu bilgilere vakıf olduk, konuyu anladık. Günlük hayatta nerede kullanacağım? İstediğin her yerde kullanabilirsin. Birincisi, kendini kötü hissettiğinde, duygu, böyle duygusal hissettiğinde, ya bir çıkayım şu alandan dediğinde mantığa geçebilirsin. Hemen orada tespit et, hemen dene.
Hangisi daha çok açık? Yani ikisi tamamen kapanmaz. Biri daha çok açılı, açılıyor. Onu tespit edersin. Şu anda diyelim ki sağ burun deliğini kapattım. Sol burun deliğinden hava alıyorum, veriyorum. Burası genişlettim. Ve şimdi sağ lobum aktif oldu. Bana eğer bir duygu lazımsa bunu yapabilirim. Yok, mantık lazımsa diğer tarafa geçebilirim. Özellikle duygusal hissediyorsanız, kendinizi kötü hissediyorsanız biraz mantığa ihtiyacınız var. Hemen sol lobu aktif edin. Sol lobu aktif etmek için e, sağ burun deliğini çalışacağım. Ya da tam tersini düşünün. Ya çok aşırı düşüncedeyim. Böyle aşırı kaygılıyım, düşüncedeyim. Çok mantık çalıştırıyorum. Biraz duygu olsun. Biraz böyle bütüne bir bakayım derseniz, bir uyumlanayım derseniz o zaman tam tersi sağ lob aktif olacak. Hemen ne yapacağız? Sağ kapatacağım. Sol burun deliğinden nefes alıp vereceğim. Yani tam burun deliğiyle zıt bir şekilde. Yine aynı zamanda örneğin bilinçaltıyla çalışacaksın. Olumlama yapacaksın, telkin yapacaksın, meditasyon yapacaksın. Bunlar sağ beyinde daha etkilidir. Çünkü duygu katarsanız titreşimi artar ve beyin bilinçaltı duyguya daha çok duyarlıdır. O zaman hemen öncesinde sağ burun deliğini kapatın, solu çalıştırın, sağ beyin aktif olsun. Ondan sonra olumlama yapın, telkin yapın. Daha etki göreceksiniz. Artık bu bilgi sizde. Geniz döngüsü ve beyin loblarının aktif olması. Bu şekilde beyninizi daha aktif kullanabilirsiniz. Bazen ezber yapmada, kimisinin bir kitap okumada ya da ders çalışmada, kimisinin duygu beyni aktiftir, kimisinin mantık beyni. Acaba hangisini daha iyi anlıyorsun? O beynini aktif ederek de arzu edersen bunu yine yapabilirsin. Konuşma ve Tarzını Hipnozet eğitimden bir bölüm burası. Bu eğitime de katılabilirsiniz. Açıklamada link mevcuttur. Bu eğitim size çok şey katacak. Hayatınızı yeniden yapılandırabileceksiniz. Hayatınızda arzu ettiğiniz her alanda etkin bir kişi olacaksınız. İlişkilerde, satış pazarlama alanlarında, sunumda, kariyer yolculuğunuzda etkin bir kişi nasıl olabilirim? Konuşma tarzımla nasıl hipnoz edebilirim? Kendimi nasıl değiştirebilirim? Yeni bir tarz, yeni bir karizma nasıl inşa edebilirim? Bu eğitimde bunlar anlatılıyor. Bu konuda eğitimden bir uygulamaydı. Arzu ederseniz bu eğitimi de göz atın. Size çok şey katacak. Görüşmek üzere.